En açık sözlü öğretmen kim?
Aslı hocamız.
Özlem Hoca. En çok ödev veren öğretmen kim?
Koru Hoca.
En güçlü öğretmen kim?
Burak Hoca'dır herhalde.
Gençler, en çok ödev veren öğretmen? İlk aklınıza gelen?
Sıdık Hoca.
Sıdık Hoca.
Sıdık Hoca.
<laughs> En şık öğretmen?
Es.
En cesaretli öğretmen?
Resul Hoca.
En kibar öğretmen?
Zehra Hoca.
En sakin öğretmen?
Aslı Hoca. Erkan Hoca.
En disiplinli öğretmen kim? İlk aklına gelen.
Kürşat Hoca.
En kuralcı öğretmen kim? Kim?
Resul Hoca.
Salih. En disiplinli öğretmen kim?
Kürşat Hoca.
En hızlı öğretmen kim?
Merve Hoca.
Kim?
Merve Hoca.
En neşeli öğretmen.
Aslı Hoca.
En iştahlı öğretmen kim?
Aslı Hoca.
En sportif öğretmen.
Selçuk Arda.
En şakacı öğretmen.
Resul Hoca.
En karizmatik öğretmen.
Murat Hoca.
En yetenekli öğretmen.
Nurgül Hoca.
En sevecen öğretmen.
Melike Yerli.
En, en sanatsal öğretmen.
Burcu Hoca.
En sanatsal, en hızlı öğretmen.
Serap Hoca. Resul Hoca. Resul Hoca. Resul Hoca.
En idareci öğretmen.
En idareci Büşra Hoca.
En lider öğretmen.
Aslı Hoca.
En duygusal öğretmen.
Büşra Hoca.
En hızlı öğretmen.
Serap Hoca.
En heyecanlı öğretmen.
Resul Hoca.
En karizmatik öğretmen.
Volkan Hoca.
En karizmatik öğretmen.
Kürşat Hoca.
En neşeli öğretmen.
İbrahim Hoca.
En şakacı öğretmen.
Barış Hoca.
En sırdaş öğretmen.
Kadriye Hoca.
En kibar öğretmen. En kibar öğretmen.
Aslı Hoca.
En sempatik öğretmen.
Hmm, Selçuk Hoca.
En sabırlı öğretmen.
Sıdık Hoca.
En komik öğretmen.
Barış Hoca.
En süslü öğretmen.
Nurgül Hoca.
En dikkatli öğretmen.
En dikkatli. Barış Hoca.
En genç ruhlu öğretmen.
Merve Hoca.
En genç ruhlu öğretmen.
Aslı Hoca.
En yetenekli öğretmen.
Resul Hoca.
Kim?
Resul.
En sohbetli öğretmen.
Burak Hoca.
En güler yüzlü öğretmen.
İsmail Hoca.
En teknolojik öğretmen.
Özlem Hoca.
En duygusal öğretmen.
Zehra Hoca.
En cesur, cesaretli öğretmen.
Elif Hoca.
En kuralcı öğretmen.
Resul Hoca.
En sempatik öğretmen.
Burhan Hoca.
En hızlı öğretmen.
Selçuk Hoca.
En sırdaş öğretmen.
Merve Hoca.
En kibar öğretmen.
Erkan Hoca.
En hareketli öğretmen.
Kim olabilir? Volkan Hoca. Volkan Hoca.
En sevecen öğretmen.
Volkan Hoca.
En hareketli öğretmen.
Barış Hoca.
En karizmatik öğretmen.
Tabii ki de Burhan Hoca.
Burhan Hoca. En komik öğretmen.
Barış Hoca.
En genç ruhlu öğretmen.
Volkan Hoca.
En kuralcı öğretmen.
Aslı Hoca.
En sabırlı öğretmen.
Aslı Hoca. Ben söyleyeceğim cevabı
En çok okuyan öğretmen.
Hangi anlamda okuyan?
Kitap okuyan.
Kitap. Koray Hoca.
En sırdaş öğretmen.
Burhan Hoca.
En eğlenceli öğretmen.
Aslı Hoca.
En sabırlı öğretmen.
Koray Hoca.
En sabırlı, en sırdaş öğretmen.
Burak Hoca.
En iştahlı öğretmen.
Aslı Hoca.
En iştahlı, en dikkatli öğretmen.
Koray Hoca.
En karizmatik öğretmen.
Erkan Hoca.
En kuralcı öğretmen. En, çocuklar, en sempatik öğretmen. En disiplinli öğretmen.
Ayşe Şeker.
En karizmatik öğretmen. En sempatik öğretmen. En yetenekli öğretmen. En eğlenceli öğretmen. En disiplinli öğretmen.
Burak Hoca.
En disiplin, en komik öğretmen.
Burak Aynen.
En kuralcı öğretmen.
Dilek Hoca.
En disiplinli öğretmen.
E, Burak Hoca.
En karizmatik öğretmen.
Selçuk Hoca.
Sence en sempatik öğretmenin kim? En dikkatli öğretmen kim?
Bence en dikkatli öğretmen Burak Aydın'dır.
En konuşkan öğretmen kim? Bizim okulumuzun en heyecanlı öğretmeni kim?
Serap Hoca.
Bizim okul
Dünya neden dönüyor? Kalbim nasıl çarpıyor? Hayatı bir tahtaya yazar mı? Benim adım kaç harfmiş? Bir yıl kaç gün edermiş? Hepsini bilir benim öğretmenim. Lay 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 la la lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. Kuşlar nasıl uçuyor? Her ağaç nasıl büyüyor? Kitaplar dolusu anlatırmış. Doğanın kalbi var.